Eğitimhanem T V'den herkese merhaba değerli arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirim zilinizi tüme varım açmayı ve eğitim videolarımı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu eğitim videomuzda soru bankası yapacağım. Final sorularından oluşmuş olacak. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Çocuk Gelişimi Ön Lisans Öğrenme ve Öğretme Tekniklerini hep birlikte bu eğitim videomuzda çözmüş olacağız arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçmek istiyorum. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi eğitim için yapılan tanımlarda yer alan kavramlardan biri değildir? Doğru cevap A şıkkı planlı. Soru iki. Aşağıdaki tartışma tekniklerinden hangisi işlenmiş konuların tekrar edilmesi, gözden geçirilmesi ve öğrenme eksiklerinin giderilmesi amacıyla kullanılır? Doğru cevabımız B. Zıt panel. Soru üç. Aşağıdakilerden hangi, aşağıdakilerden hangisi bedenin yatay ya da dikey yönde bir yerden başka bir yere ilerlemesi ya da yer değiştirilmesi olarak tanımlanan motor beceridir? Doğru cevap D şıkkı lokomotor. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilişsel kuramın dayandığı ilkelerden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız B şıkkı doğrudan öğrenme kapasitesi. Soru beş. Kelimelerin ilk harflerinin bir cümle veya kavram oluşturacak şekilde alt alta sıralanması olarak tanımlanan aktif öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap D şıkkı akrostiş. Soru altı. Bir kültürü oluşturan maddi ve manevi değerlerin yeni nesillere aktarılması olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız A şıkkı kültürleme. Soru yedi. Dikkat ve algılama süreçleri aşağıdaki bilgi depolarından hangisinden hangisine aktarılırken kullanılmaktadır? Doğru cevabımız E şıkkı duysal kayıt, kısa süreli bellek. Soru sekiz. Öğretim tekniklerini planlarken aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmaz? Doğru cevabımız D şıkkı. Öğrenci özellikleri belirlenerek ön koşul öğrenmeleri belirtilmeli. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi çember tekniğinin yararlarından biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız A şıkkı. Çemberin sonundakilere söyleyecek önemli şeyler kalmayabilir.
Soru on. Öğrencilerin sınıf içerisinde bir olayı gerçekleşmiş gibi ele alıp üzerinde eğitici çalışma yapmalarına imkan veren aktif öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap E. Benzetim yani simülasyon. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi soru cevap tekniğinin yararlarından biri değildir? Doğru cevabımız A şıkkı. Öğretim sürecinde öğretmen için geri bildirim sağlar. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi Montessori programının odaklandığı temel alanlardan biri değildir? Doğru cevabımız D şıkkı, astronomi. Soru on üç. Öğrenme malzemesi ile ilgili olarak malzeme, imla hataları ve anlatım bozukluğu gibi hataların olmaması ve okunanların doğru bir şekilde alışıl, anlaşılması aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız E şıkkı, telaffuz edilebilirlik. Soru on dört. Bir öğretmen derste bir kavramın tanımını öğrencilerin kendilerinin yapılandırılmasını beklemektedir. Bunun için derste bol örnekli bir uygulama yapılacaktır. Bu öğretmenin kullanılması gereken en uygun öğretim stratejisi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız C şıkkı, buluş yoluyla öğretim. Buluş yoluyla öğretimdir doğru cevap. Soru on beş. Eğitim, sağlık, beslenme ve sosyal ve diğer servislerle birlikte çocuğun gelişimini desteklemeyi amaçlayan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız B şıkkı, Head Start'ındır. Soru on altı. Keller planı olarak da bilinir. Her öğrencinin kendi öğrenme hızında ilerlediği bir öğretim yöntemidir. Temel amaç bireysel farklılıklar ve bu kaynaklardan kaynaklı bu farklılıklardan kaynaklı eksiklerin giderilmesidir. Yukarıda bazı özellikleri verilen öğretim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız E şıkkı, bireysel çalışma yöntemi. Soru on yedi. Aşağıdakilerden hangisi ev ödevi tekniğinin yararları arasında yer almaz? Doğru cevabımız C şıkkı. Ödev çok zor olursa öğrencide yeterlilik hissi oluşturulur. Soru on sekiz. Sanatsal, bilimsel, toplumsal, eğitsel ve benzeri konularda çeşitli uzmanlarca açıklama yapmak veya bilgi vermek amacıyla yapılan konuşma türü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız B şıkkı, konferans. Soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi klasik koşullanma kuramı ilkelerinden biridir? Doğru cevaba baktığımızda C şıkkı, genelleme. Soru yirmi. Ebeveynlerin tuvalet eğitimine başladıkları dönem psikososyal kuramın hangi dönemine denk gelmektedir? Doğru cevabımız C şıkkı, anal dönemi.
Evet değerli arkadaşlar, güncel e, soru bankamızın final sorularıyla devam ediyoruz. Soru bir, aşağıdakilerden hangisi? Soru cevap tekniğinin sınırlılıklarından biri değildir. Doğru cevaba baktığımızda C şıkkı öğretim tekrar ve pekiştirmeyi sağlar. Soru iki, aşağıdakilerden hangisi istasyon tekniğinin yararlarından biri değildir? Doğru cevabımız E şıkkı kalabalık sınıflarda kolay uygulanabilir. Soru üç, aşağıdakilerden hangisi sosyal bilişsel kuramın dayandığı ilkelerden biri değildir? Doğru cevabımız E şıkkı doğrudan öğrenme kapasitesi. Soru dört, aşağıdaki yöntemlerden hangisi sınıfların kalabalık ve laboratuvarların yetersiz olduğu konu içeriğiyle ilgili araç gereçlerin, modellerin kullanımının veya bir prensibin açıklandığı durumlarda kullanılmaktadır? Doğru cevap A şıkkı gösteri yöntemi. Soru beş. Öğrenme ve öğretme model ve yaklaşımlardan hangisi olumlu öğrenme koşulları sağlandığında sınıf öğrenme düzeyini yüzde doksan ve yüzde doksan beşe çıkarmayı amaçlamaktadır? Doğru cevabımız A şıkkı tam öğrenmedir. yüzde doksan beşe çıkarıyorsa arkadaşlar tam öğrenme sistemi oluyor, unutmayalım. Soru altı. En kapsamlı bireyselleştirilmiş programın geliştiren psikolog aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Keller'dır. Unutmayalım, C şıkkı. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi anlamayı izleme stratejilerinden biridir? Doğru cevaba baktığımızda A şıkkı kendini pekiştirme ve değerlendirme. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi ev ödevi tekniğinin yararları arasında yer almaz? Doğru cevabımız D şıkkı. Ödev çok zor olursa öğrencide yeterlik hissi oluşturur. Soru dokuz. Çıkış noktası gül, diş, çıkış noktası düşük gelir düzeyine sahip ailelerden gelen çocukların sosyal ve eğitimsel fırsat sağlayarak koşulluğun sağlayarak yoksulluğun olumsuz etkilerini en aza indirgeyerek eşit fırsat sunmak olan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız A şıkkı Head Start yaklaşımıdır. onuncu soruda e, arkadaşlar bunun e, cevabını direkt e, vereceğim. E, D şıkkı. Burada e, araştırma ve inceleme yoluyla öğretim tekniği stratejiniz uygulaması bize sorulmuş. Burada da D şıkkı unutmayalım. Evet, on birinci sorumuzda kastrasyon kompleksi Freud'un psikososyal kuramının hangi döneminde gö- görülür? Doğru cevabımız fallik döneminde kastrasyon dönemi görülür, unutmayalım.
on iki bir etkinliğin tüm öğrenciler tarafından aynı anda ikişer, üçer ya da dörderli gruplar halinde yapıldığı drama etkinliği aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda paralel çalışma E şıkkı. Soru on üç. Araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisini geliştiren B şıkkı. Ölçme değerlendirme araçları. Devam ediyoruz. on altı Ishikava tarafından gerçekleştirilen, yani geliştirilen ve özellikle sosyal bilimlerde sosyal bir sorunu bir diyagram dahilinde analitik olarak çözmeyi öngören öğretimsel teknik aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız D şıkkı balık kılçığı. on yedi kısmen tartışılmış, kısmen tartışılmış ancak açıklığa kavuşmamış konuların öğretiminde kullanılan teknik aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda E şıkkı zıt panel. Soru on sekiz Keller planı olarak bilinir. Her öğrencinin kendi öğrenme hızında ilerlediği bir öğretim yöntemidir. Temel amaç bireysel farklılıklar ve bu farklılıklardan kaynaklı eksiklerin giderilmesidir. Doğru cevaba baktığımızda B şıkkı bireysel çalışma yöntemi. Soru on dokuz. Bu süreçte çocukların çeşitli yollarla ifade ettikleri düşünceleri, tepkileri, fotoğraflar, videolar ve ses kayıtları ve anekdotlar aracılığıyla sistematik olarak kaydedilir. Doğru cevabımız D şıkkı dokümasyon. Soru yirmi. Öğrencilerin öncelikle ev gruplarında, ardından uzman gruplarda ve en son olarak da tekrar ev gruplarında çalıştıkları işbirliğine dayalı öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda E şıkkı ayrılıp birleştirme. Değerli arkadaşlar, bu eğitim videomuz da burada sona ermiştir. Eğitim hanede kalın, hoşça kalın. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.